Konuşma lan.
Bu sefer konuşuruz Recep abi. Daha 2 gün önce Asuman Krause bak Berkut hakkında nasıl konuşmuştu.
Merhabalar Asuman Hanım. Berkut Bey'le birlikte olduğunu söyleniyor, doğru mu?
Kim?
Berkut Bey, türkücü.
Ben ve Berkut. Ben ve türkücü Berkut. Delirdiniz herhalde.
Merhaba Berkut Bey. Asuman Hanım'la birlikte misiniz?
Kim?
Asuman Hanım.
Kim?
Asuman Hanım.
Yani bu ne ya? Gel böyle Selami abinin yanına gidelim gel. Öyle görüntü vermek istemiyorum. Ne abicim?
Asuman Hanım'la birlikte olduğunu söyleniyor, doğru.
Yani öyle bir şey olabilir de olmayabilir de diyelim.
İğrenç ayol, ben ve Berkut mu? Saçmalama ya. Bir bana bakın, bir de Berkut'a bakın isterseniz.
Vallahi onu siz yakalayacaksınız. Bak benim bir hocam vardı. Derdi ki kopya çekin çocuklar ama yakalarsam çok kötü yaparım. Hani biz de çekerdik yakalanmamak kaydıyla.